Merhaba. Evet, e, dün gece, daha doğrusu akşamüstü İstanbul'da bir dolu bekleniyordu. Ben de hazırlıklarımı falan filan yaptım. Arabayı ağacın altına çektim ama maalesef <laughs> bir dolu falan yağmadı. Daha doğrusu herhalde başka yerlere yağmış, öyle söyleniyor. E, ayakkabılarımı çıkaracağım, şey ayakkabılarımı giyeyim. E, biraz da dışarı çıkayım. A- arabayı koyduğum yeri göstermek istiyorum sizlere. E, bir sorun olmadı. Arabanın e, üst tarafına küçük havlular falan koydum. Şey tarafına, e, bölümüne, e, üst taraflara ama olmadı. Bir şey gelmedi. Sadece bazı arkadaşlar işte böyle arabalarını e, naylon kaplamışlardı. Efendim, karavan sohbetlerimize soru cevap bölümündeyiz. E, ne yaptık, ne ettik? E, güzel şeyler yaptık aslında. Biraz da yoğun geçti benim bu Kargalar Kafeste grubuyla, biliyorsunuz ben çalıyorum. E, güneye gidiyoruz, geliyoruz. İşte aracımızı böyle bu sefer buraya çektik biraz. E, ama yine takdir eski yerine getireceğim. Çünkü burada parkta üç kişilik yer kaplıyorum. Onun için de olmaz e, dediler. Ben de sadece rica ettim hani bir şey olmasın üstüne diye. E, çok teşekkür ederim öncelikle. E, bazı arkadaşlar, daha doğrusu bir arkadaş, iki arkadaş e, yorum yazmışlar. Dediler ki buzdolabında bazı yanlış şeyler söylendiniz. Onları bir düzeltelim diye teşekkür ederim. Bir kere buzdolabının içinde gereksiz kaplar biriktirmeyin. Çünkü o gereksiz kaplar biriktiği zaman ne oluyor? E, dedikleri doğru arkadaşların. Gereksiz e, soğutmaya devam ediyor buzdolabı ve çok e, gereksiz bir e, içeride sıcaklık oluşuyor. Fazla fazla parçanın sıcaklığı oluşuyor. E, onun dışında hatta ben not almıştım onları. O notları ben bir şey yapayım. Bir de bir şey daha vardı. E, evet, ter, termos edinmemiz gerektiğini söylemişlerdi. Aslında çok teşekkür ederim. Çok gerçekten ilgilenmişsiniz. Termos ben almadım aslında. E, buzdolabını çok açmıyorum ama demek ki aslında çok doğal bir şey. Doğru diyorsunuz. E, termos edinmek gerekiyor. Termos edinirsek e, biraz daha içeri fazla girmeyeceğiz buzdolabının. Bu da bir bence güzel bir şey. Yani ekonomi açısından güzel bir şey. Buzdolabını çok açık kapatmaktan dolayı da e, tabii ki içerisi ısınıyor. Isındığı için. otuz derece demiştiniz, hatta bir arkadaş yazmış otuz derece nasıl yaşıyorsunuz diye. O otuz derece, e, arabanın içi otuz derece olduğu zaman ben tabii arabanın içinde olmamaya çalışıyorum. Daha doğrusu pencereyi açtığım zaman zaten yirmi sekiz dereceye geliyor. Biraz havalandığı için, ama pencere kapalı olduğu zaman maalesef e, evet otuz derece oluyor. Ben şimdi böyle bir içeri gireyim ve otuz derece evet maalesef oluyor. Onun için de ben elimden geldiğince arabanın dışında kalmaya çalışıyorum. Zaten otuz derecede arabanın içinde olmanız pek mantıklı, e, mantıklı olmuyor tabii ki. Onun dışında bir şey daha vardı. Film projeniz var mı diye <laughs> sordular sağ olsunlar. Film projesi e, ne zaman var? Film projesi önümüzdeki sene içinde var. Yani iki bin on dokuza girdiğimiz zaman bir evet farklı bir film projesi bu. E, Şu an söylemeyelim. Ee, biraz zaman geldikçe söyleyelim bunu. Daha iyi, keyifli olur. Ama var. Ama şu anda ben çünkü sinema projesi istiyorum. Dizi istemiyorum. Ee, başka bir şey yapmıyorum şu ara. E, mutluyum. Bir de yazın şimdi böyle bir güneye çok iniyoruz. Kargalar Kafeste grubuyla. Bir de benim biliyorsunuz üç kişilik bir küçük grubum var. E, cazın eğlenceli yüzü olarak, yüzleri olarak çıkıyoruz. Cazı eğlenceli hale getirdik daha doğrusu öyle diyelim. Cazı eğlenceli hale getirdik. Ondan sonra e, onu da e, yine yirmi bir Temmuz'da Wyndham Otel'de, Kalamış Grand Wyndham Otel'de devam edeceğiz. İşte biraz aşağı ineceğiz, biraz yukarı çıkacağız, bir koşturma yapacağız. Hem Kargalar Kafeste hem de şey. Çünkü ben çok seviyorum e, Kargalar Kafeste grubunda olmayı. E, hem Gökhan Abur, hem e, Muzaffer Uludağ, Suna Yıldızoğlu, Korkut Koray. Ondan sonra arkada çok sağlam bir orkestramız var. Üç nefesli. Davulda e, Erol var. Önder Erol, Önder, Önder Bey var. Piyanoda yine Zafer Çotal. Gitarda Ferhat Livanelli var. E, şeyde bas gitarda e, Mutlu Doğan var. Nefesliler çok şık zaten. Üçü de çok iyi insanlar. Trombonda Berna. Ondan sonra şeyde e, trompetlerde hem Gökhan var hem de Fatih var. Çok sağlam gidiyoruz. Çok keyifli. İşlerimize koşturan Ümit var. Ümit Çetin, o da zaten sağ olsun her şey koşturuyor. Onun için de Suat Kamçılı e, sponsorluğunda diyelim ya da Suat Kamçılı'nın kendi orkestrası aslında kendi kurduğu bir hayalden çıkan ve hayal kurmuş. Demiş ki böyle bir şey çok istiyorum diye ve en sonunda olmuş zaten. Ondan sonra e, bir şey sormuştunuz, onu da söyleyeceğim, cevap vereceğim. Kaç tüp kullanıyorsunuz diye bir soru. Şey pardon, özür dilerim. Tüp kaç gün gidiyor diye ben not ettim. E, tüp iki tane tombiş verdim. Yani İpragaz tüplerin tombişi var. O tombiş tüplerden iki tane var bende. İki tüp var. E, bir tanesi hep yedekte dolduruyor. Bir tanesini de sobaya bağlıyorum. Şey, özür dilerim, buzdolabına bağlıyorum. Ve e, onunla idare ediyorum. Kışın haftada bir bitiyor. Çünkü biraz yemek yapıyorsunuz. Yemek dediğimiz zaten işte makarna, yumurta falan gibi şeyler. E, kahve suyunu ısıtmak gibi şeyler. O zaman ne oluyor? E, haftada bir tüp gidiyor çünkü sobayı da yakıyorsunuz. Sobayı göstermiştim de biliyorsunuz. Sobayı da yaktığınız için e, sobanın yanmasıyla beraber e, evet bir haftada bir tüp gidiyor maalesef. O da doksan yedi lira olduğu için e, biraz masraf oluyor. Ayda da üç yüz lira bir masraf ediyor, masraf oluyor. Yazın hiç yok. Çünkü yazın zaten tüp harcamıyorsunuz gibi buzdolabı sadece harcıyor. O da biliyorsunuz küçük bir pilot ateşi var. Oradan yanıyor, sönüyor. Yani çok da şey değil, hani yazın tüpü düşünmüyorsunuz bile fazla. Ondan sonra e, evet şu anda başka bir şeyimiz yok. E, soru cevaplarınızı bekliyorum. E, sorarsanız tabii yani ben yanıtlayacağım. Kendi kendime bir şey konuşamam. Ama demişsiniz ki hani abi konuş dinleyelim seni diye de ama ben tabii öyle ne konuşayım boş boş diye burada diye. E, sadece mutluyum. E, izlemeniz çok güzel. Ben çok e, abone olsun ya da çok e, aman benden konuşulsun değil. Öyle bir hiçbir derdim yok. Onu zaten biliyorsunuz, farkındasınız. Ben e, bir şey verebiliyorsam, e, yani ne bileyim bilgi, bilgimi paylaşabiliyorsam. Çünkü ben size bir şey öğretemem. Öğretmek başka bir şey. O çok bilgili olmak lazım. Ben yaşadığımı öğretiyorum. Yaşadığımı sizlere paylaşıyorum. Özür dilerim. E, ne biliyorsam söylüyorum ama bakın mesela küçük yanlışlarım varmış, daha doğrusu eksiklerim varmış, yanlışım varmış. Mesela sağ olsun arkadaşlar e, düzelttiler. Tabii YouTube'da kimin kim olduğu belli değil. Bazı erkekler kadın, kadın erkek olabiliyor. Onun için isim ben de e, vermiyorum ama sadece yorumlarda okursunuz zaten. Orada güzel bilgiler vermişler. E, on iki volt so- buzdolabı üzerine. Fakat tabii e, dolu dün akşam yağdı ama yani dolu dediğim işte aslında biraz yağmurun biraz daha büyüğüydü. E, ağaç altında olduğum için de fazla bir sorun yaratmadı. Biraz uyuyamadık tabii çünkü çok çıkı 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 çok fazla ses geldi. Onun dışında güzel. Şimdi karavanımızı bugün e, arkadaşlarımı, dostlarımı bekliyorum. İki çok sevdiğim dostum var. E, Koko, biz Koko deriz ona küçükten beri. Koko Ercan, ondan sonra o gelecek. Ve e, Nami abimiz gelecek. Onu çok seviyoruz, eski televizyoncu. O da gelecek. Hem dedik bir çay kahve yaparız, bir muhabbet yaparız. Efendim bir sigara keyfi yaparız. Hem de dedik arabamızı eski yerine bir, bana yardımcı olacaklar. Çünkü dün e, sabaha doğru müdür bey sağ olsun geldi. Bir arkadaşla beraber yardım ettiler. Tek başıma iter miyim? İterim ama biraz zor olacak. Bakalım deneyeceğiz. E, belki itmeyi de böyle sizlere iterken biraz da çekeriz. <laughs> Daha doğrusu onlar iter, ben çekerim, hani itiyormuş gibi yaparım falan. <laughs> E, şimdilik bu bölüm bitirelim. Görüşmek üzere.